Kazandibi için muhallebisini yapacağım. 4 bardak süt koydum. 1 bardak daha koyuyorum. Bunun da 5 bardak süt. 1 bardak toz şeker. 2 tane vanilya. 1 kaşık un. 1 kaşık pirinç unu. 2 kaşık da nişasta. Buğday nişastası daha güzel oluyor. Bunu karıştıracağım. Yavaş ateşte pişireceğim. Karıştıra karıştıra. Tavamızı ocağa koyduk. Karamelize yapacağız. Şekerimizi, bir kaşık şekerimizi tavamızın dibine serpiyoruz. Bu karamelize olunca muhallebisini koyacağım. Çok güzel oldu. Krema gibi oldu. Şekerimiz kızardı. Şimdi yavaş yavaş muhallebimizi koyacağız. Kazandibimiz kızardı. Servise hazır. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.